Herkese merhabalar, ben Lara Çorapcı. Tanımayanlar için tekrardan kendimi tanıştırayım. Ee, uzun zamandır buralarda yoktum gibi aslında. Ee, ama ayakkabı değerlendirmekten hiçbir zaman vazgeçmek istemiyorum. Çünkü hepimiz için, e, özellikle e, ultramaraton koşanlar, koşanlar, yürüyenler, spor yapanlar için çok önemli. Ee, burada aslında hangi ayakkabıdan bahsedeceğimi de başlıkta görüyorsunuz. Ee, HOKA Challenger e, A T R altı diye geçiyor ve Gore-Tex su geçirmez. Ee, bundan bahsedeceğim. Belki almak istersiniz, belki getirtirsiniz. Ee, bir de sizin için uygun olup olmadığını belki buna göre değerlendirebilirsiniz. Ee, ben genel bir değerlendirme yapacağım. Ee, burada şöyle ayakkabıyı şöyle size göstereyim. Ee, bu kırk iki buçuk numara bu arada. Ee, hatta kırk iki, e, iki bölü üç, çünkü biz, e, santimini her zaman, ya biz bunu aslında babama aldık. Ee, bu da şöyle gerçekleşti. Ee, topuktan parmak ucuna kadar bir, e, mezurayla ölçüsünü aldık. Ölçüsüne yönelik de zaten bunların size chartları oluyor. Ee, hangisi size uygunsa onu seçebiliyorsunuz. Burada ayakkabının özelliklerinden bahsetmem gerekirse, bu arada bende de var. Ben de kullanıyorum bu ayakkabıyı. Ee, bu trail ayakkabısı olarak geçiyor. Yani patika da kullanabilirsiniz ama yolda da kullanabilirsiniz. Çünkü, e, çok bu alt kısımdaki tabanı, e, çok, e, tırtıklı, tırtıllı, e, değil. E, yani çok radikal bir, e, patika koşu ayakkabısı değil. Hem patikada kullanabiliyorsunuz, hem yolda kullanabilirsiniz. Günlük kullanabilirsiniz. Ee, babam bunu günlük kullanıyor veya işte sporlarında, e, tercih ediyor. Ayağından çıkarmıyor neredeyse. Ee, şöyle, burada bizim materyalimiz mesh. Mesh dediğimiz kumaş materyali nedir? Şöyle belki daha net, şöyle tırtıklı tırtıklı. E, Mesh'in, e, amacı tamamen, e, hafif delikli olup içine hava alması. Yani ayağınızın, e, çok büyük nemden kurtulmasını sağlamak ve rahat bir ortam sağlamak. Aslında mesh'in amacı da budur. E, ayakkabımız iki yüz seksen gram hafif. Zaten bu markanın özelliği, e, hafif olmasıdır ki, e, en azından ayağınızda, e, çok yük oluşumu sağlamasın. Bir de bu tabanı, e, E V A diye geçiyor. Hatta sitesinde şöyle yazmış, C M E V A yazmış. E, bu E V A materyali midsole'da kullanıyor diye yazmış ama, e, burada nedir E V A? E V A'yı da açıklayayım size hemen. E, etilen, e, Etilen vinil asetat. Yani e, köpük olarak adlandırılan sentetik bir madde tamamen. Eva'nın tamamen özelliği yumuşak olması. Bu arada suya da dayanıklıdır Eva materyali. Bir e, şeyi olabilir, belki dezavantajı olabilir. O da dayanıklılık. E, süre geçtikçe ve siz üstüne bastıkça materyal burada sıkışıyor ve hafif taban eriyormuş görüntüsü olabiliyor. E, sıkıştırıldığı için bu da hani siz de sürekli üstüne baskı yaptığınızda taban sıkışmış gibi gözüküyor. Ee, bu da birazcık konforu düşürebiliyor. Yani dayanıklılık ve ömür konusunda bir dezavantajı olabilir ama zaten koşucular <laughs> vesaire çok e, çabuk ayakkabı değiştirdikleri için genelde yani çoğu kesim bilmiyorum hissediyor mu hissetmiyor mu. Ee, burada e, şu dil kısmından bahsedeceğim size ayakkabının. Recycle e, materyali malzemelerinden kullanıldığı, yani geri dönüşüm e, materyalleri kullanıldığı sitesinde yazıyor şu anda. Bağcık açısından çok konforlu bu arada, onu da söylemem gerekiyor. Bu nötr ayakkabı diye geçer. Yani nötr ayakkabı nedir? E, stabilite, ekstra stabilite ve hareket kontrolü sağlayan bir e, etkenin olmaması. Yani burada ekstra bir e, yandan bir e, desteği vesaire yok. E, nötr tüm ayak tipleri için uygundur. E, bir tık bir şu kısmı diğer ayakkabı markalarına göre daha geniştir aslında. Bu Hoka markasını ben ondan seviyorum. Ee, bir de e, bu heel to toe drop diye bir kısım var. Yani topuktan öne olan eğim ne kadar? Ee, beş milimetre yazmışlar. Yani sıfır nokta beş santim. Ee, oradaki ne kadar aralık açık olursa öne olan eğiminiz o kadar çok olur. Bu da bazen e, uzun yürüyüşlerde, koşularda daha çok hissedersiniz. Öne ayak daha fazla hareket etmeye başlar. Yani ne kadar çok buradaki mesafe kısa olursa o kadar iyi. Ee, yani bu sıfır nokta beş santim gayet de makul. Çok dik bir şekilde ayağın kendi anatomisine zarar vermeyerek en azından bir eğimi sağlamasına izin veriyor. Ee, başka unutmamak için not almıştım. Ee, şöyle bir bakayım. Kavraması iyi. Bir de e, Hoka'nın e, trail olarak çok tercih edilen Speed Goat adı altında bir e, trail ayakkabısı var. E, Speed Goat'a göre e, bu ayakkabının ön kısmı daha geniş. E, Speed Goat'un daha dar. E, ve şöyle de söyleyeyim size. E, evet ve ön kısmı daha sıkı oluyor o şekilde olunca da tabii ki. Ee, onun haricinde başka eklemek istediğim, ee, A T R beş bu arada bundan önceki modeline göre de, e, bu ayakkabının hep bu geri dönüşümü bir de incelediğim zaman bu kısmı, ön kısım genişliği daha dar. E, A T R beşe göre konuşursam. Bu arada bu altı modeli, şimdi yedi modeli var. E, bu bir önceki seneye ait modeli ama çok güzel, e, çok rahat. Ben de severek giydiğim için bilerek bir bahsetmek istedim bu ayakkabıdan da. Ee, ve bu ayakkabıda ekstra benim deneyimlediğim şöyle bir şey var. Sizi topuktan öne doğru bir itme hissediyorsunuz gibi bir durum var. Yani şu topuktaki şuradaki yeri görüyorsunuzdur. Bir de şu topuktaki ön. Yani size şu hareketi sağlar. Öne doğru itme kuvveti aslında daha çok sağlıyor. Bu da, e, en azından yürüyüş koşu ekonomisi bakımından da, e, daha yararlı ve faydalı. Hmm, onun haricinde, e, benim size anlatmak istediklerim aslında bu kadar. E, markayı çok seviyorum. E, çok da başarılı buluyorum. E, tabii herkesin ayak tipine göre ayakkabı modelleri de değişir ama bu nötr genelde tüm ayak tipleri için uygundur. E, bir de herkesin kendi deneyimi de farklıdır. Bir deneyin muhakkak. Bir özelliği daha var. Tabanları çıktığı için ben bu Hoka markalarını genelde tabanlık verdiğim zaman tabanları çıkartıp o şekilde konulması da daha efektif oluyor. Ee, bana sormak istediğiniz sorular olursa zaten mailimi alt kısma da Instagram'ımda alt kısma bırakıyor olacağım. Şimdiden kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.